Efendim Gamers Kral Oyun'a eFootball yirmi beşe hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir istek maçı yapacağız. Türkiye Belçika maçı sizlerle olacak değerli izleyiciler. Johan Cruyff Arena bu özel maça eşlik edecek. Zorluğu doksan dakika A Milli Futbol takımımız için. Türkiye Belçika maçı sizlerle. Keyifli seyirler diliyorum.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır.
Ulusal marşlar sizlerle.
Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor.
Ulusal marşlar.
Kültürel açıdan çok çeşitli, çok zengin bu şehre de bu yakışırdı.
Belçika'nın ulusal marşını dinliyoruz.
Amsterdam'da göz kamaştıran arenaya toplanan taraftarlar mükemmel bir performans bekliyor. Ulusal marşlar için ayaktayız. İlk ülkenin marşını dinledik. Şimdi sıra diğer tarafta.
A Milli Futbol takımımızın ulusal marşı.
Başta maçın tadını çıkarmaya gelmiş tarafsız seyirciler olmak üzere herkes için enfes bir karşılaşma.
Önemli neticeleri olmayacak mücadelede iki devin karşılaşmasını izlemek için bir aradayız ama normalde kulübedeki oyunculardan birkaçını sahada görme şansımızı düşününce heyecan artıyor, dinamik değişiyor. Bu oyuncular için neticelerin gayet önemli olduğunu söylüyorum.
Kafayı vurdu. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Lukaku. Theate. De Cuyper. Davetkar bir top. Tempo yükseltebilirler. Depast. Faes. Lukaku. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Openda topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Ve pasa müdahale geldi. Kenan Yıldız. Kendine güveni tam.
Bu koşudan sonra noktayı da koyar diye düşünmüştüm ama başaramadı.
Türkiye ilk köşe vuruşunu kullanacak. Ve şut geliyor. Güzel vurdu tam kaleye. Kullanacakları ikinci korner bu. Theate topu uzaklaştırmayı deniyor. Ve top uzaklarda. Derin oynuyor. Top kalecide. De Cuyper. Barış Alper Yılmaz mücadeleden galip ayrılıyor. En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Evet, maça daha gayretli ve arzulu başladıklarını söylemek mümkün.
Ve top havada. İrfan Can Kahveci. Top uzaklaştırıldı.
Ve müdahale etmeyi başardı. Theate. Castagne. Depast. Enfes bir dokunuş. Enfes. Hakan Çalhanoğlu. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü. Geldi gol.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Openda. Türkiye karşı hücum fırsatı arıyor. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Maçta bir sıfırlık skor var. Eren Elmalı. Arda Güler. Şut deniyor. Elleriyle teslim etti. Son vuruş. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Kaleci topu yumruğuyla uzaklaştırdı. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Eren Elmalı. Kafaya çıktı. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Geri ortaya yolladı. Uğurcan Çakır. Taç atışı gelecek. Castagne güzel yakalıyor. Oyuncu yerde ama hakem kalk diyor. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. İrfan Can Kahveci, Kenan Yıldız, Kenan Yıldız ve top boşta kalıyor. Topu uzaklaştırdı. Kaleci halinden memnun. Lukaku. Devre arasına on beş dakikadan biraz fazla süre kaldı. Yine ortaya doğru, geri ortaya yolladı. Yine ortaya doğru. Kısa ve isabetli paslar. Barış Alper Yılmaz dönüp geri atmayı seçti. Hakan Çalhanoğlu. Ve top uzaklarda.
Trossard. Onana. Faes. Theate. Depast. Castagne. Lukaku. Rakibi büyük baskı altına aldılar. Trossard. Arkası gelecek mi? Çok güzel bir vuruş.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
İrfan Can Kahveci. Can sıkıcı bir durum. Trossard. Kenan Yıldız güzel oynadı. Theate. Depast. Theate. Top arka direğe doğru gidiyor. Casteels güzel yakaladı. Lukaku. Openda rakibini hızlıca geçti. Barış Alper Yılmaz. Eren Elmalı. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Kenan Yıldız. Etrafında kimse yok. Ve şut geliyor. Muhteşem bir kurtarış.
Ferdi Kadıoğlu kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Onana uzaklaştırmayı deniyor.
There will be one minute added time.
Şuta çeviriyor. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Onana. Castagne. Ve ilk devre tamamlandı. Sergiledikleri istikrarlı oyunla maçta ihtiyaçları olan golü bulmayı başardılar. İki taraf da yüksek efor sarf etti ama yalnızca biri golü bulabildi. İlk yarı sonunda skor bir sıfır.
İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Türkiye oynanan süre boyunca oyunun hakimiyetini çoğunlukla elinde tuttu.
Everyone, please welcome our players to the field.
Farkı daha da açabilme şansları vardı ama bazen olmayınca olmuyor.
Substitution for Turkey, number twenty-one.
İkinci yarıda umarım bunun sıkıntısını çekmezler.
Coming on to replace him is number seventeen.
Türkiye devreyi bir sıfırlık skorla önde kapattı. Aradan yeni Lukaku.
Kaleciden muhteşem bir kurtarış. Bu an maçın gidişatını değiştirebilir.
Şut çekiyor. Kafa deniyor. Ve top dışarıda. Trossard. Castagne. İrfan Can Kahveci. Hakan Çalhanoğlu. Güzel bindirdi. Ve top uzaklaştırıldı. Ve atakları şimdilik sona erdi. Arda Güler. Müthiş bir çalım. Arda Güler. Bir anlığına zaman dondu. De Cuyper. Trossard. Hemen müdahale etti. Onana. Sağ oynuyor. Hakan Çalhanoğlu. Güzel uzaklaştırdı. Taça çıktı. Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Gerçekten etkili bir baskı.
Eğer onu bu şekilde tutmaya devam edeceklerse hakemden gelecek her türlü karara da açıkçası hazırlıklı olmaları gerekiyor.
İlerliyor. İki tarafın arasında yalnızca tek gollük bir fark var.
Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez.
The attendance for this match was fifty-two thousand eight hundred twenty.
Onana. Daha iyi paslar gördük. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor. Sonuç alabilecekler mi bakalım? Göz korkutan bir deneme.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Türkiye değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Şut şansı. Lukaku. Hücumun sonunu izledik. Büyük tehlike. Önü açık. Bitirebilecek mi? Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Depast. İşini güvenceye almak istiyor. Güzel bir pas geldi. Topu uzaklaştırmak için orada. Castagne. Onana. İleri doğru. Kenan Yıldız. Onana topu geri almayı başarıyor. Theate. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Ferdi Kadıoğlu. Ve top kontrolden çıkıyor. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Openda topun peşini bırakmıyor.
Türkiye pas isabetliliği sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
Bitirmek istiyor. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Bir taç fırsatı ve top havada. Lukaku. Openda. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardı. Arda Güler. Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Kazanmayı kendine görev edinmiş cidden.
Substitution in progress.
Belçika hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor. De Cuyper. Mangala. Topa değil rakibe müdahale etti. Faul. Depast. Faes. Castagne.
Belçika için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Ferdi Kadıoğlu. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Maçın sonu gelmek üzere. Yalnızca bir gol gördük. İlerlemenin yolunu buldu. Castagne. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Enfes bir hareket. Castagne. Top boşta kaldı. Aradan gönderiyor. Türkiye kontratak yapabilir. Ferdi Kadıoğlu. Arda Güler. Castagne güzel uzaklaştırdı.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Kaleyi deneyecek. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Topu uzaklaştırdı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Two added minutes has been indicated.
Openda. Kıran kırana enfes bir mücadele. De Bruyne. Faes. Tielemans.
İrfan Can Kahveci.
Karşılaşma Türkiye'nin.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Türkiye kazandı. Attıkları tek gol yetti. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın güzel bir galibiyetti. Hakan Çalhanoğlu maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii.
Çekişmeli karşılaşmada kazanan Türkiye.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Eminim daha büyük bir farkla oynamayı isterlerdi ama bazen işler istediğiniz gibi gitmeyebiliyor.
Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Çok sağ olun destekleriniz için.
Oyunu iyi kontrol etmekle gelen bir galibiyet diye.
Gamers Kral Oyun sizlerle.